İyi günler. Ee, bugün yeni O K T Gold cihazının tanıtımını yapacağım. Ee, yani tanıtımını yapabildiğim kadarıyla yapacağım. Ee, çünkü çok fazla özelliği var cihazımızın. Ee, bazı özelliklerini işte göstereceğim ama tabii ki arazide bunu kullanan müşterilerimle, e, daha da detaylı onları anlatabiliyorum. Ee, yani bu cihaza sahip olmak isterseniz arazide aslında daha da, e, detaylıca size öğreteceğim cihazı. Ee, çünkü yani biz mesela, e, cihazı geçen gün teslim ettiğimde sabah geldiler, akşam saat dokuzda gittiler. Hatta uçağı kaçırdılar, o derece yani. E, detaylıca anlatmam gerekiyor. Arazide de kendi arazim var artık. Kendi arazimde test edeceğiz bundan sonra cihazları. E, ofiste de test edip alıp götürenler var. E, onlar da verim alıyor cihazla. E, detaylı bir şekilde anlatıyorum ben. Onlar videolarını çekiyorlar. E, bana soracak pek fazla bir şey kalmıyor. E, cihazın kendi kullanma kılavuzu da var zaten. Kare kod okutarak, e, cihazın nasıl kullandığını işte oradaki, e, kullanma kılavuzundan görebiliyorsunuz. Telefonunuzda açılıyor bu. Şimdi ben cihazın, e, cihazı anlatayım size. Bu cihaz diğer Oktion Gold cihazlarından, e, farklı. E, ekstra çok yüksek teknoloji özellikleri var. E, bunları da biraz sonra anlatacağım. Ama öyle, e, sadece yüzeysel geçeceğim, sırayla göstereceğim sadece. E, nasıl çalıştığını anlatacağım. Şöyle cihazımızın bir sensörü var. Cihazımız, e, hem dedektör gibi çalışıyor bu sensör, hem de görüntüleme yapabiliyor. Uzak mesafeden Oktion'la görüntüleme yapabilen bir cihaz. Frekans sistemleri, çift frekans sistemi var. E, yani rezonanslı bir sistem var. Bir de sizin, e, maddenin frekansını size öğreten bir frekans sistemi var. Hani otomatik tarama yapan bir frekans sistemi var. Bunları göstereceğim. İşte belki görüntülemeyi gösteremeyebilirim çünkü arazide daha da, e, iyi oluyor görüntüleme. Diğer, e, videolar izleyerek uzaktan nasıl görüntü aldığını, aslında arazide bir tane var. Onu Oktion sistemi ile nasıl görüntü aldığını görebilirsiniz. E, ben başlayayım cihazı anlatmaya. Bu anahtarı yukarı doğru verdiğimizde cihazımızın, e, bu ekranı açılıyor ve bizden pin girmemizi istiyor. Pin'i giriyorum.
OK'ye bastınca cihazımızın ekranı aç-, açılıyor. Şuradan kare kodu okutarak kullanma kılavuzunu görebilirsiniz. Frekans sistemi, oktion sistemi, sensör, bir de geniş mesafe taraması var. Bu çok yüksek teknoloji bir sistem. Sırayla anlatacağım. Üst tarafı da anlatacağım. Şimdi şurada bakın, cihaz çalışınca şurada O K T'nin oradan bir ışık yanıyor. E, bu ışık, e, cihaz bazı sistemlere bağlantı kuruyor. Yani yüksek teknoloji farklı sistemlerle bağlantılı bir cihaz. Şu an için bina içerisinde bağlantı kuramıyor ama dışarı çıktığımızda kuruyor. Onu da biraz sonra pencerenin önüne götürün. Pencerede nasıl bağlandığını görürüz. Ee, frekansa gelelim önce. Bu frekans rezonanslı bir sistem. Bu Oktion Gold cihazında alfadan farklı olarak çok daha farklı bir şekilde çalışıyor. Alfa'nın ekranında da görmüşsünüzdür bunu. Bu burada çok farklı. Mesela beş hertz girmek istediğimizde OK'ye basıyoruz. Tarıyor dedi ama çıkış henüz daha veremedi. Biz araya giriyoruz. Cihazın içerisinde bir, e, bir frekans, yani denge sağlayan bir bölge var. Oraya girene kadar OK tuşuna bastığımızda bu frekans çıkışını alacağız. Aldığımızda da gösterecek bize. Bakın girdi. Girdiği zaman da yukarıda O K T yazısının orada şöyle beş hertzlik çıkış olduğunu bize gösteriyor. Ben bunu beş değil de mesela beş yüz yaptım. beş yüzü de girelim. beş yüze girdiğimizde sıklık arttığından ötürü ışık tek şekilde yanmaya başladı. Bunu ben mesela çıktım buradan, tekrardan buraya bir yapalım mesela. Ee, düşük frekansları biraz zorluyoruz. Çünkü düşük frekanslar kolay girmiyor ama girdi. Şimdi bir hertzlik bir sinyalin çıkışını bize yine gösteriyor cihazımız. Bu sistemle cihazın altına elcik takarak, şurada elciğimiz var. Elciği altına takıp, e, aranılan maddenin frekansını girip, e, işte arayabiliriz. Ayrımlı olarak aradığımız maddeleri bulabiliriz. Burada tabii ki, e, frekansları ben size yine kullanma kılavuzunda frekans listesi vereceğim ama, e, kendi vücudunuzun kendinizle özdeşleşen frekansları yukarıdaki ekrandan, e, bulabilirsiniz. Orada da frekans taraması var. Orada net bir şekilde, e, sizin işte altında, gümüşte veya diğer maddelerde, e, taradığınız frekans, geçerli frekansınız neymiş, onu oradan öğrenebilirsiniz. E, şu an için burada derinlik bir hertzlik bir madde tararsan yedi metreye kadar alırım ama altın, gümüş gibi maddelerde derinliğini değiştirecektir. Derinlik burada yazdı. E, tabi burada bakın altın, gümüş, bronz da var. Şöyle altına bastığımızda, altına basamadım. Ee, bir dakika.
Çıkalım buradan. Frekans sistemi. Tekrar girelim. Şöyle beş bin elli beş yapalım. Bakalım elli beşi alacak mı? elli beşi aldı. Gümüş yaptım mesela şimdi. Gümüş yaptım. Gümüşü henüz daha almadı. Başta niye elli beş yaptım? Hani aldığını görmek için gümüşü de tekrar aldıracağız. Gümüşü de aldı şimdi. Yani buradan istersek seçebiliriz. Boşluk, gümüş falan. Yani bunlar burada da var. Buradan şuraya basarak çıkıyorum şimdi. Oktion sistemi. Oktion sisteminde, e, bize böyle gösteriyor. Maddeye yaklaştığımızı bu şekilde başta bulunca bu, sonra bu, sonra da bu, bu şekilde çıkıyor. Üçü birden. E, Oktion'un anteni buradaki anten. Bu anteni şöyle üç karış açmam lazım. üç karış açıp e, maddeyi buldurabilirim. Şurada arkada benim bir gümüş var. Tek orada duruyor. Başka yere de alıyorum ben yani. Hatta buraya gelen müşterilere söylüyorum yani içerse, isterseniz içine bakın oradaki kabın. Karıştırıp da hani kendileri istemiyor ama ben yine de yanlarında karıştırıp içinde ne olduğunu gösteriyorum onlara. Şimdi Oktion sistemini çalıştırıyorum. Şimdi oraya doğru tutalım. Oraya tutmamla zaten anında anında buluyor. Yaklaştığımızda zaten, e, diğer videoları izlerseniz, e, diğer adamların da çıktığını görebilirsiniz. Şimdi Oktion sisteminden de çıktım. Sensör modu var. Sensör modunda da maddeleri tanıtabiliyoruz. İstersek yüzük tanıtabiliriz. Şimdi orada da sensör modunda hiç, e, antene gerek yok. Hiçbir anten takmamıza gerek yok. Antenleri söküyorum. Ben bir şey göstereceğim yine. Bir yüzük gösterelim bakalım nasıl öğreniyor. Parmağımdaki altını çıkaracağım. Burada tanıtım yaparken, e, dikkatli olmak gerekiyor. Daha önce, e, teslim ettiğim Oktion Gold cihazını teslim alan müşterilerim bir sünger koyuyorlar. Süngerin üzerine para koyup onu öyle, o şekilde tanıtıyorlar. Çünkü sünger doğada bulunmayacak bir şey. Aslında süngeri, süngeri engelleyebiliriz. Ama maddeleri engellediğimizde, e, derinlik biraz azalıyor. Ondan ötürü, e, yani engellemememiz lazım. Çok da fazla engele girmemek lazım. Engelli yapabiliyoruz ama onu çok fazla önermiyorum. Ee, şimdi ben bunu böyle tanıtacağım. Şöyle nasıl yapayım? Tanıya, şunu şöyle şuraya tutup arkada başka bir şey tanımaması için şöyle tuttum şimdi. Doğru yere tutuyorum. Şöyle şuradan veri topluyor. Madde bir, veri dört. Madde birin içini biz sildik mi onu bilmiyorum ama az önce bakmadım.
Veri beş. Şimdi ben bunu durduracağım. Tanıya tekrar basıyorum. Madde tanımlandı. Eğer ki arkada bir şeyler öğrendiyse e, tara deyince arkadakileri göreceğinden ötürü sinyal verecek. Bakalım görmüş mü? Ay, iyi Allah'a şükür görmemiş. Bakalım bizim yüzüğü gösterince görüyoruz. Arkadakileri öğrenmemiş. Güzel tanıtmışım. Zordur aslında bunu böyle. Ha, öğrenmiş mi aşağıda arkada bir şey? Yok. Elimden yüzüğü azıcık oynatmamla algıladı. Enteresan. Bakın. Bu da böyle. Farklı maddelere, şunlar madde, beş on tane madde burada öğretebilirsiniz cihaza. Basamadım. Şöyle şuradan on tane madde öğretebilirsiniz. Burayı ona kadar çekebiliriz. Parmak izini, parmağınızı da öğretmemiz lazım. Ben parmağımı öğretmedim. E, cihaza parmağımızı da öğretebiliyoruz. Bak on tane madde öğretebiliriz. Silebiliriz. Az önce hangi maddeyi öğre-, e, hangi maddeye veri atadıysak o verileri istersek sil deriz. Mesela onda bir şey var mı? onuncu maddeyi sileceğim. Madde on silindi. İçinde bir şey vardıysa silindi. Öğretip hem öğretebiliriz hem de silebiliriz. Bu da böyle e, mükemmel çalışan bir sistem. Çok sevdiğim bir sistem. Buradan çıkıyorum. Şimdi geniş mesafe taraması var. Bu mesa-, bu, e, cihazımızın çok özel bir sistemi. Bu sistem, e, şey, e, yani şifreli bir şekilde, belli bir kodlu bir şekilde çalışan bir sistem. E, cihazımızda master kod ve, e, üç saatlik kullanımlık kodlarımız var. Yani ben buradan bir kod girdiğimde master kod, mesela benim için bir master kodum var, ben kullanabiliyorum. Ama cihazı siz master kodla almak isterseniz cihazın fiyatı değişiyor. Ama tek kullanımlık, e, kullanmak isterseniz, mesela yüz seksen dakika kullanacağım derseniz yüz seksen dakikalık size bir şifre gönderiyorum. O şifreyi girip, e, kullanabilirsiniz. Master kodla almak isterseniz cihazımızın fiyatı bayağı bir değişiyor ama. Şimdi ben buraya kendi master kodumu girip şu sistemin çalışıp çalışmasını, e, çalışmamasını hani onu size bir göstereyim. Şif-, e, şu an kodumu size göstermiyorum. Şu an bağlandık. E, herhangi bir veri yok. Cama çıktığımızda, e, veri alacaktır. Bir cama gidelim bakalım. Bir dakika, şu şeyi de kapatmamışım. Allah Allah. Bir de dıt etti, onu anlayamadım. <laughs> Oktion'la ilgili galiba.
Şimdi burada bekliyoruz biraz. Burada bekleyince bir müddet sonra bağlanması gerekiyor. Bağlandığında zaten ışığın yanıp söndüğünü ve hangi yöne gitmemiz gerektiğini, bunların hepsini bize söyleyecek. Bu arada burada çok ses var. Dışarıda müzik açmışlar. Şöyle biraz bekleyelim. Bağlanmasını bekliyoruz. Hemen anında bağlanmıyor. Belli bir süre sonra bağlanacaktır. Dışarıda olması lazım cihazımızın. Binada olmaması lazım. Bağlanmasını bekliyorum. Bağlandıktan sonra da kopmuyor. Bakın bağlandı. Bağlandıktan sonra bize yönünü söylüyor. Şu an az bağlanmış, hatta biraz daha bekleyelim. İyice güzelce bağlansın. Şu an bakın beş tane yukarıdan gökyüzünden bir şeylere bağlanmış. Bunları size <laughs> söyleyemem. Yön olarak iki yüz dört derece ile güneybatı altı yüz doksan yedi metre ile gittiğimizde bizi hedefe götürecek. Biz bunu test ettik. Gerçekten on numara bir şekilde çalışıyor. Şu an içeri geldim. Hala bağlantı var. Ama biraz sonra duracaktır. Şuradaki sayı da düşecektir. Düştü ve bağlantı koptu. Sizi hedefe alıp götürecek bir sistem. Öyle bir sistem. Geniş mesafe tarama yaparak, çok geniş alanlara sinyal göndererek hedefe götüren bir sistem. Yani e, isterseniz gelip deneyebilirsiniz. <laughs> Öyle diyeyim yani. Kesinlikle götürüyor yani öyle bir şey. E, hiç kaçarı yok. Mükemmel bir şekilde sizi geniş mesafe tarama yaparak e, çok uzak mesafelerdeki değerli metallerin üzerine, ama büyük olacak biraz. Büyük olanların üzerine götürüyor. Şu an altı yüz elli, altı yüz doksan iki metre dedi. Bunu da şehir içerisinde çalıştırmamak lazım. Şehir içerisinde de var demek burada bir yerde altı yüz doksan iki metre ileride bir yerde. Ona gitmemizi istiyor ama ben arazide çalıştırdığımda çok güzel yerlere götürüyordu yani. Bu sistem de böyle. Bu sistem çalıştıktan sonra bu sistemi kapatmak için ancak cihazımızı kapatmamız lazım. Ya da şu an yüz yetmiş yedi dakika kalmış. Dakikası bittikten sonra zaten sizi ana ekrana geri gönderecektir.
Ee, şimdi ben üst taraftaki sisteme geleyim. Üste geldim. Burada mesela ben şu an bunu bilerekten kodlamadım. Kodlayacağım şimdi. Onu da göreceksiniz. A'nın içerisi şu an herhangi bir frekans yok. A, B, C'ye istediğimiz, e, frek-, frekansları yani yükleyebiliriz, belli aralıkları. O aralıklarda cihaz tarama yapacak. Ben setup'ından A'ya bir frekans bilgisi gireceğim şimdi. Mesela altın arıyorum. Altını beş bin ile altı bin arasında bak diyelim. beş bin ile altı bin arasına altın arıyorum ben. Ben şu an örnek veriyorum. Ben bu esas frekans değerleri müşterilerime veriyorum. Buradan beş bin ile altı bin arasına bak. Buradan hertz olarak mesela step hertz, yani kaç adım adım ilerleyeyim? Ee, birer birer ilerle. Yani beş bin, beş bin bir, beş bin iki o şekilde git. Milisaniye olarak da süremizi belirliyoruz. Bir saniyede bir değişiklik yap diyeceğim. O da bin milisaniye bir saniyedir. Onu da bin yaptık. Save yapıyoruz. İstersek bak dediğim gibi burada parmak kalibrasyonu ekranınıza yapabilirsiniz. Onu göstermiyorum. Çıkıyorum şimdi buradan. Video çekerken şarjım bitti. Şimdi devam ediyorum. Bu özelliği anlatıyordum. A'yı kodladık. A'ya bastığımda sırayla sayıyor. Altta elcik takıyoruz. Elciği taktı, takıp iki anteni de taktıktan sonra cihaz bir noktada böyle sabit kalmaya başlıyor. Kendi gömdüğümüz altın olabilir. Başlangıçta test aşamasında biz tabii bu frekansımızı öğrendiğimiz için bir yerlere bir altın gümüş saklayıp öncelikle bunları bulmamız lazım. Bir yerde sabitlenip kalıyor. Örneğin mesela beş bin yirmi beşte sabitlendi diyelim. Buraya basıp beş bin yirmi yedide mesela orada sabitse artık diyoruz ki bu beş bin yirmi yedi benim frekansımmış. Bunun başlangıç ve bitiş frekanslarını beş bin yirmi yedi yapıyoruz. Orada sabit kalıyor. Ve bu şekilde artık e, altını öyle arayabiliyoruz. Buraya gümüş, buraya boşluk, istediğiniz gibi kodlayabilirsiniz. Menüden şuraya Live'a bastığımızda da e, cihazımızın görüntüleme sistemi aktif oluyor. E, görüntüleme sisteminde şuna bir kere bastığımda e, işte üç boyutlu taramalar yapabilirim. E, ultrasonik tarama yapabilirim. İşte dedektör özelliğini kullanabilirim. Onun için de e, sensörümüzü takıp kullanabiliriz. Bunun dışında yine e, görüntüleme sistemini Oktion'la beraber çalıştırıp yine kullanabilirim. Onu göstereyim. Bu anahtarı yukarı veriyorum. Şu an Oktion sonuna kadar açıkmış. Bunu da yukarı doğru veriyorum. Ee, ondan sonra buradan kodumuzu giriyoruz.
Kodumuzu girip açıyoruz cihazımızı. Oktion'a geliyoruz. Oktion için çalıştırıyorum. Şuna bir kere basıyorum. Bulunca bakın böyle ses yaptı. Orada bizim arkada gümüş var ya. Şunu elime alayım. İstersek sesi kısabiliriz buradan. Bu görüntüye attığı bilgi. Bu şekilde bilgi atıyor. Şu an bir ses var. E, bu ofis içinde olduğumuzdan dolayı. Ama bunları da yok edebiliriz. Şuraya bir kere basınca gider. Tekrar aldı ama. Bakın artık daha net. Tekrar böyle bir şey olursa tabii yine buna bir kere basmamız yeterli. Tekrar bakıyorum. Doğru. Tamam, çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Uzaktan görüntüleme sistemi bu görüntüyü telefona aktarıyor. Ee, bunu kullanıcılar çok iyi biliyor. Yani buradan böyle anlatmakla bitmeyecek. Ee, çok uzun olur videomuz. E, cihaza sahip olmak isteyenler e, onlar biliyorlar nasıl olduğunu. Onlara anlatıyorum zaten. Detaylıca anlatıyorum. Ama az önce gösterdiğim şu, şuradan geri geleyim. Şu özelliğimiz var ya, hani bağlandık, camın önüne gittik. Bu dünyada yok. Mükemmel bir sistem. Zaten bu sistemleri de, şu sensör sistemi de ben pek fazla bilmiyorum. Bunu da ben yaptım. Oktion sistemi zaten marka patent bana ait. Frekans sistemi, e, doğa, yani çok fazla frekanslı cihazlar var piyasada ama bu sistem onlarla bir değil. E, farklı bu. Söylediğim gibi diğerleri gibi değil. Kullanan bilir. Cihazımız hayırlı olsun. Yarın da bu cihazı inşallah yine arazide müşterimizle test edip teslim edeceğim. İyi günler dilerim.